Dernek aidat olarak on lira koyduk. Yıllık dedik yüz yirmi lira. Ha, toplam verirlerse bir işe yarar çünkü e, kendimizi Türkiye'nin ve Avrupa'nın en e, bu konudaki yetkili, etkili, bilgili avukatlarını, profesörlerini tutmak.
Tabii.
Hatta bunun, bunun için bunun için yazarlarla da görüştük.
Olmuş.
E, onlar dedi ki ya paraya gerek yok. Belki bir miktar verirsiniz ama ondan sonrası için de e, dersiniz ki kazanın davayı, alın paranızı.
Bir, bir aşamaya geldikten sonra, ileri bir aşamaya ilerledikten sonra öyle diyebilirsin.
Evet, bir aşama, tabii, tabii. Evet, onu, onu diyeceğiz.
Kazanın da alın fazlasını. Hakkınızı verin.
Evet, öyle diyeceğiz. E şimdi e, biz mesela birkaç tane <laughs> görüşme yaptık işte, kayıt yaptık. Ya insanlar diyor ki siz arkadaş nereden çıktınız? Bugüne kadar kimse yoktu. Böyle bir hak Almanya, böyle bir yanlışlığı Almanya yapmaz. Burada, burada aşağı yukarı biz hesapladık dört yüz milyar dolar civarında bir rakam var.
dört yüz milyar.
dört yüz milyar dolar civarında rakam var. Ne var?
Evet.
Şimdi seksen dörtte seksen dörtte siz işveren primi, şey, işçi primlerini aldınız değil mi?
Şu çapta bir devlet bütçesi. Almanya çalkalanacak. Hepsi birden şey yapınca.
Faizini aldınız mı? Almadınız. Kimse almadı. Kimseye vermediler. Elimde Yargıtay kararı var. onuncu ve yirmi birinci dairelerin Yargıtay kararı var. Türkiye'deki. Diyor ki Türk hukuku açısından Almanya'daki işçi Türkiye'ye geldiğinde o primleri aldığı zaman eğer faizle beraber almamışsa Türk hukuku açısından diyor şeydir, e, sakıncalıdır. E, bunun mutlaka alınması gerekir diye bir karar var şeyin Yargıtay.
Yargıtay kararları da bağlayıcıdır. Aynı bu dosya masrafları gibi, bankaların kredileri gibi değil mi?
Evet, aynı aynı tabii tabii tabii.
Uygulama gibi.
Şimdi şimdi ben ben size soruyorum. Bu konuları tamam duymamış yazmıyorlar. Ben Almanya'dan geldiğim zaman elimde bir sürü eski şeyler var. Avrupa Birliği ile ilgili. Avrupa Birliği ile bin dokuz yüz elli dokuz altmış üç arası şu andaki şeyler yapılıyor ya, müzakereler. O müzakereler yapıldı.
Yapıldı.
Kitap burada yapılan.
Tekrar oluyor.
Rahmetli Tevfik Saracoğlu var, belki hatırlarsınız. O Brüksel'de bu sözleşmelerin içindeydi. Yazmış. doksan ikide yazmışlar, doksan ikide. Hatta gazete var, bin dokuz yüz seksen dörtte yayınladığı bir gazete, haber var. O da burada. Diyor ki sakın Türkiye Avrupa Birliği'yle masaya oturmasın. Neden oturmasın? Çünkü bugüne kadar verilen şeyleri, e, hakları geri alacaklardır. Gerçekten de öyle. Çünkü elli sene olmuş Ankara Antlaşması on iki Eylül bin dokuz yüz altmış üçteki yapılan o aradan geçti elli sene. Şimdi bu anlaşmayı otomatikman kaldıramıyorlar. Kaldırmak istiyorlar. Merkel'le şey Sarkozy anlaşmışlar aralarında Türkiye'ye şey verelim diye. İmtiyazlı ortaklık verelim diye. Şimdi onu da veremiyorlar. Niye? Çünkü altmışta Ankara Antlaşması, yetmişte katma protokol var, seksende diğer tüzükler var. Bunlar varken bunu kaldıramıyor, bu şey yapmıyor, şey yapamıyor. Ancak nasıl? Bütün ortaklar oturacak, O ortaklar aralarında karar verecekler.
İttifakla.
İttifakla karar verecekler.
Oradan öyle.
Ondan sonra yeni yapılan anlaşma geçerli olacak. Eskisi ortadan kalkacak. bin dokuz yüz altmış dokuzda e, Birleşmiş Milletler demiş ki, bana demiş öyle bir anlaşma hazırlayın ki antlaşmalar sözleşmesi hazırlayın. Yani bir üye ülke Birleşmiş Milletler'e ve A B'ye ve diğer şeylere o, üye olan birisi, bir devlet kendi kafasına göre benim işime bu madde gelmedi, bu anlaşma gelmedi diye diyemez.
Tanımıyorum diyemez.
Dediği takdirde yaptırımı vardır. Ya elli sene geçti. elli sene ben Avrupa Birliği Türkiye'nin yaptığı anlaşmanın yirmi beşinci maddesi var. Orada diyor ki çözümsüzlük olduğu zaman Türkiye şeyi heyete götürebilir diyor. Davayı. Şimdi bakın ya utanmak lazım. Siz oturdunuz anlaşma yapıyorsunuz Avrupa Birliği'yle ve adamlar otuz beş tane madde koydu şeyin orada, değil mi? Onun müzakeresi yapılıyor şimdi. otuz beş maddeyi tek tek müzakere, müzakere de yok ha. Müzakere deyince benim aklıma karşı.
Dikte ediyorlar. Dikte ediyorlar.
Onlar diyor ki bak arkadaş ben hazırladım, indirdim.
Bu böyle olacak.
Bu, bunu, bunu kanunlara uyarlayacaksın.
Kabul edeceksin.
Kabul edeceksin. İkinci bir şık yok. Heh. Onu da internetten indirdim. Diyorlar ki bakın biz serbest dolaşımı kabul etmiyoruz. Arkadaş var serbest dolaşım ya, bana verilmiş bu hak.
Öteki de veriyor.
Öteki zaten kullanıyor. Ben diyor balıkçılığı kabul etmem diyor. Öyle rekabet falan istemem. Tarıma hiç ilgilendirmez diyor. Bunları vermiyorum diyor. Bunları vermiyorum diyor. Şu anda vermiyorum diyor. sekiz tane maddeyi yalnız şey e, reddetmiş. Rum kesimi. Ya Rum kesimi zaten şaibeli girdi oraya.
Veto koyuyor.
Değil mi? Veto koyuyor. Koyma hakkı yok. Yine anlaşmalarda var. Benim kadar araştırsalardı bizim kadar bu iş bu duruma gelmezdi diyorlar. Yani bir veto, iki veto, üç veto, dört veto. Bitti olay. Ondan sonra ondan sonra Türkiye hakeme verebiliyor şeyi.
Mahkeme.
Efendim tabii diyor ki böyle bir şey olmaz. En e, basiti de bin dokuz yüz altmıştaki Ankara Anlaşması'nın bir ortaklık anlaşması. Direkt Avrupa Birliği'yle ortaklık anlaşması. Sen bu ortaklığı uygulamıyorsun, suç işliyorsun. Üstelik beni mağdur ediyorsun. Gümrük Birliği imzalamışsınız. Sen buraya istediğin kadar mal getiriyorsun.
Uygulamıyor. Ama biz götüremiyoruz.
Biz götüremiyoruz.
Bize uyguluyorsun.
Bize uyguluyorsun. Şey,
Ya tek taraflı değil mi?
Ticaret Odası, Ticaret Odası Başkanı'na ben bundan üç dört sene önce telefon ettim.
Dikte.
Diyor ki bize diyor eğer mal satarsak, Almanya'ya mal satarsak üç gün bize veriyor ama oradan mal alırsak üç ay veriyor. Bakın şu şöyle.